İdari İşler Komisyon Raporu. Belediye Meclisimizin 05.04.2022 ve 41 sayılı kararı ile komisyonlarımıza havale edilen 2 nolu Yunus Emre Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanlığı'nın hat değişikliği ile ilgili talepleri komisyonumuz tarafından 11.04.2022 tarih ve saat 15'te toplanarak aşağıdaki karar alınmıştır. 2 nolu Yunus Emre Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'nin vatandaşların belediye ve cumartesi pazarına daha kolay ulaşımını sağlamak için çarşı istikametine giden Ahmet Yesevi Caddesi, Nizamiye Işıklı Kavşak'tan sağ tarafa Mut Caddesi'ne, Mut Caddesi devamından sola Türk Dili Caddesi'ne hattın devamı şeklinde gelişli gidişli düzenlenmesi talepleri toplu taşıma hizmetlerinin trafik düzeni ve güvenliği bakımından sakıncalı olabileceği kanaatiyle komisyonumuzun oy birliğiyle reddedilmiştir.
Evet arkadaşlar, komisyonumuz talebi reddetmiş. Bir görüş beyan etmek isteyen var mı? Peki o zaman oylarınıza sunuyorum. Komisyon raporunu kabul edenler, reddedenler, çekimser, oy birliğiyle kabul edilmiş. Teşekkür ederim. İdari işlerden gelen ikinci konumuz, onu okuyorum.
Belediye Meclisimizin 05.04.2022 ve 42 sayılı kararı ile komisyonlarımıza havale edilen 2 nolu Yunus Emre Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanlığı'nın hat değişikliği ile ilgili talepleri komisyonumuz tarafından 11.04.2022 tarih saat 15'e toplanarak aşağıdaki karar alınmıştır. 2 nolu Yunus Emre Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'nin vatandaşların Karaman Diş Hastanesi'ne daha kolay ulaşım sağlaması için çarşı istikametinden geliş dönüş güzergahı olan 1773 sokak sonundan sola, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü önünden 2075 sokak sağa şeklinde düzenlenmesi talepleri, toplu taşıma hizmetlerinin trafik düzeni ve güvenliği bakımından sakıncalı olabileceği kanaatiyle komisyonumuzun oy birliğiyle reddedilmiştir.
Evet arkadaşlar, bu talep de reddedilmiş. Görüş beyan etmek isteyen var mı? Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, reddedenler, çekimser, kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Plan Bütçe Komisyonu'nun bir raporunu okuyorum.
Plan ve Bütçe Komisyonu raporu. Belediyemiz Meclisi'nin 05.04.2022 tarih ve 43 sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilen Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 08.03.2022 tarih ve 24.188 sayılı yazılarına belirtilen arsa satın alınması ile ilgili konunun komisyonumuzun 08.04.2022 tarih toplantısında görüşülmesi neticesinde yapılan değerlendirmede Karaman İli Merkez İlçesi Urgan Mahallesi 4614 ada 165 nolu parselde bulunan 18.529.84 metrekaresi Karaman İl Özel İdaresi'ne ve 4788.50 metrekaresi belediyemize ait olan arsanın İl Özel İdaresi'ne ait olan kısmının satışının talep edildiğinin bildirilerek söz konusu parselin İl Özel İdaresi'ne ait olan kısmının belediyemiz tarafından satın alınıp alınmayacağı sorulmaktadır.
5393 sayılı Belediye Kanunu Belediye Meclisi'nin görev ve yetkilerini belirleyen 18. maddesinin E fıkrasında taşınmaz mal alımına, satımına, takasına, tahsisine, tahsis şeklinin değiştirilmesine veya tahsisli bir taşınmazın kamu hizmetinde ihtiyaç duyulmaması halinde tahsisin kaldırılmasına, 3 yıldan fazla kiralanmasına ve süresi 30 yılı geçmemek kaydıyla bunlar üzerinde sınırlı ayni hak tesisine karar vermek denilmektedir. Bu kanun hükmüne göre Karaman İli Merkez İlçesi Urgan Mahallesi 4614 ada 165 nolu parselde bulunan 18.529.84 metrekaresi Karaman İl Özel İdaresi'ne ve 4788.5 metrekaresi belediyemize ait olan arsanın İl Özel İdaresi'ne ait olan kısmının Karaman Belediyesi adına satın alınmasının uygunluğuna katılımın oy birliğiyle karar verilmiştir.
Evet arkadaşlar, konu anlaşıldı mı? Herhalde anlaşıldı. Belediye satın almak istiyor özel daireden. Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler, çekimser, oy birliği.